Esenyurt Belediyesi'nin C H P'li eski yönetiminin bir skandalı daha gün yüzüne çıktı. altı Şubat depremlerinin ardından başlatılan yardım kampanyasında toplanan yüzlerce koli malzemeyi, deprem bölgesine göndermeyip depolarda çürütmüşler. Ahmet Özer'in P K K K C K terör örgütü üyeliğinden tutuklanmasından sonra yerine atanan Esenyurt Belediye Başkan Vekili Can Aksoy'un, belediyedeki yolsuzlukları araştırmaya başlaması birçok skandalı gün yüzüne çıkardı. C H P'li yönetimin Kahramanmaraş merkezli, on bir ili etkileyen depremde yardım kampanyası başlattığı ancak toplanan yardımları bölgeye ulaştırmadığı anlaşıldı. İki yıl önce Esenyurt'taki bir depoya atılan yardımlar, zamanla kullanılamaz hale geldi. Vatandaşlar, “Bunun vebali ağır olur” yorumu yaptı. Bir depo içerisinde çürüyen gıda maddeleri, yıpranan kıyafetler ve zarar gören diğer ürünler, C H P'nin sorumsuz yönetim anlayışını da gözler önüne serdi.